Anneme sordum, net bir şey söylemedi. Eski işine benzer bir şey yapıyor diyerek geçiştirdi. Babama sormaya cesaret edemedim çünkü yeniden çalışmaya başlasa da hala mutsuz görünüyordu. Normalde sürekli espriler yapar. Bizi güldürmeyi çok sever. Ancak babam bambaşka biri olmuştu ve ben onun eski halini aşırı özlüyordum. Hayatımızdaki tek olumlu şey maddi durumumuzun düzelmesiydi. O günlerde okullar kapandı ve yaz tatili başladı. Kardeşim bir sabah bana, "Abla bisikletimi bodrumdan çıkarır mısın?" dedi. Kendin çıkarsana, bana neden söylüyorsun diye sordum. Utançtan yanakları kızardı. Bodrum çok karanlık. Korkulacak bir şey olmadığını biliyorum ama yine de korkuyorum. Ne olur benimle dalga geçme. Elinden gelen bir şey olmadığına emindim. Çünkü ben de hala palyaçolardan deli gibi korkuyorum. Tamam, hadi gidip bisikletini Bodrum'daki canavarların elinden kurtaralım dedim. Yalın, ya dalga geçmesene deyince tamam tamam şaka yaptım diyerek kapıya doğru yürüdüm. O da peşimden geldi. Bizim Bodrum'a evin içinden giriş yok. Binanın arka tarafındaki bir kapıdan giriliyor. Oraya en son ne zaman indiğimi hatırlamıyordum. Zaten Bodrum'da kardeşimin bisikletinden başka işe yarar bir şey olduğunu da sanmıyordum. O yüzden annemle babamın da yıllardır oraya girmediğinden emindim. Bodrum'un kapısına geldiğimizde çok şaşırdım. Çünkü duvarda tuşların olduğu bir panel vardı. Kapıyı ittim, açılmadı. Normalde bu kapı kilitli olmaz. Fakat şu an kilitliydi ve daha da garibi yan tarafta tuşlu bir kilit sistemi vardı. Artık bizim Bodrum'a şifreyle mi giriliyordu? Bu hayatımda gördüğüm en saçma şeydi. Bir tuşa dokununca dijital ekranda dört haneli şifreyi girin yazısı çıktı. Kardeşime sence şifresi ne olabilir diye sordum. Hiçbir fikrim yok cevabını verdi. Bir şeyler denemeye karar verdim. Önce kardeşimin doğduğu yılı girdim. İşe yaramadı. Benimkini denedim. O da çalışmadı. Peki anneminki? Onun doğduğu yılı tuşladığımda ortalık güçlü bir alarm sesiyle inlemeye başladı. Tabii panik olduk. Anlaşılan üç hatalı girişten sonra alarm devreye giriyordu. Kısa bir süre sonra bodrumun kapısı açıldı. Karşımda hiç tanımadığım iki kişi duruyordu. Bunlar babamla birlikte mi çalışıyorlardı? Babam